Zorla güzellik olmaz. İleride yarın öbür gün daha büyük problemler çıkar dedim. Dedim dedim dinletemedim.
Sen kain misin?
GORATİPS TV ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 12 Eylül pazarın maçlarını konuşacağız. Bugün arkadaşlar yine size birbirinden güzel maçlar seçtim ama küçük bir duyuruyla başlamak istiyorum. Biliyorsunuz Süperlig başladı ve devam ediyor. Bugün ilk defa bir derbi heyecanını tadacağız. Galatasaray ve Trabzonspor'un bir maçı var. Bununla da ilgili bir küçük yarışma yapalım dedim arkadaşlar. Skor yarışması olacak tabii ki bu da. Yorumlarda skoru bilen bir arkadaşımızı katıl Telegram grubumuza ücretsiz bir şekilde alacağız. Eğer birden fazla kişi arkadaşlar bu skoru bilirse çekiliş yöntemiyle ben bir kişiyi seçip katıl grubumuza alacağız. Ben direkt şeyimi söyleyeyim, tahminimi söyleyeyim. 3-1 Trabzon'un kazanacağını düşünüyorum. Yorumlarda da sizi bekliyorum. Acaba ne düşünüyorsunuz? Gerçekten merak ediyorum. Dediğim gibi güzel bir yarışma bizi bekliyor diyorum ve bugünün analizlerine geçmeden sizden küçük bir özür dilemek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz dün uzun bir video çekmiştim. Size takımların hepsini detaylı bir şekilde anlata anlata ilerlemiştim. Ama dün şansımız yaver gitmedi gerçekten. Yani anlattığımla hani karşılaştırın oyunları, izlediniz mi bilmiyorum. 3 aşağı 5 yukarı aynı oyunlar vardı. Yani mesela Eyüpspor karşılaşmasından bahsediyorum. Yani top şansımız yaver gitmedi ve gol olmadı yani. İki tane direkleri oldu. Ondan sonra West Bromwich maçında penaltı kaçırdılar bilmem ne. Evet bu futbol, bunları her zaman futbolun içinde olan şeyler ama bu tarz şeyler arkadaşlar önceden öngöremeyiz. Yani gerçekten şansımızın da yanında olması gerekiyordu bugün için arkadaşlar. Maalesef şansımız yanımızda değildi. Bu yüzden sizden gerçekten özür diliyorum. Umarım arkadaşlar bugün de düşündüklerimiz gelir. Yani şansımız da yaver gider ve kazana kazana ilerleriz diyorum ve bugünün videosunu başlatıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yani bugün ben çok fazla aslında yine tercih almıştım ama anlatmayacağım. Onları kısa kısa hemen söyleyeceğim. Başta golvar.com'dan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz golvar.com'da bahis editörlüğü yapıyorum arkadaşlar. Burada bugün yine iki tane bahis vereceğim. Açıklama kısmında link var. Oradan da girip arkadaşlar bizi takip edebilirsiniz diyorum. Ve hemen yine açıklamamı yapayım. Normalde arkadaşlar çok çok fazla maç almıştım. Yine yaklaşık 13-14 tane maç almıştım bugün için. Ama hepsini arkadaşlar törpüledim. Yani bugünkü tercihlerden sonra gerçekten milli aradan sonra mı artık onun mu şeyi vardı. Beklediğimiz gibi oyunlar oynansa da goller çıkmadı. Onları kısa kısa bu analizleri anlattıktan sonra hızlı hızlı anlatacağım size. İsteyenler aa bak şu şekilde düşünüyormuş deyip bir bakabilirler onlara da arkadaşlar.
İlk olarak Espanyol Atletico Madrid maçından bahsedeceğim. Hani bu arada arkadaşlar şunları da göstereyim ben size. Şöyle analizler yapıyorum. Yani koskoca analizler var burada. Hepsini böyle sayfa sayfa şey yapıyorum. Bakın Montpellier Estetien karşılaşmasında falan aldığım analizlere bakın ama bunu anlatmayacağım size. Bu maçı bile arkadaşlar es geçtim çünkü. Sadece en sonunda diyeceğim bu şekilde düşünüyorum diye. Espanyol Atletico Madrid maçından bahsedeceğim. Ben bu karşılaşmada 4.5 alt 2 bekliyorum arkadaşlar. Neden? Şimdi Espanyol'a baktığımızda zaten gol atamayan bir Espanyol var. Ligde şu ana kadar çıktı. Hiçbir karşılaşmada gol atamamış ve kapanan bir Espanyol var. Atletico Madrid'de biliyoruz yani o asla böyle o çılgın oyunu beklemeyiz Atletico Madrid'den. O da bir tane atar, iki tane atar ve kapanır. En son Villarreal karşılaşmasında normal oyundan farklı bir oyun anlayışıyla çıktı. Yani Villarreal'e fazla gömçürdüler ama kalesine gol gördükten sonra birazcık da oyundan saptılar. Bu yüzden iki tane gol gördüler ama bu karşılaşmada böyle bir şeyin çıkacağını düşünmüyorum. Zaten biliyorsunuz Griezmann falan da tekrardan Atletico Madrid'e geldi. Onu da yani bir eksiği yok. Zaten Barcelona ile hali hazırda bir şeyi vardı. Bildiği sistemde zaten Simeone ile hala aynı senelerdir aynı şekilde oynuyor Atletico Madrid. Bildiği sistemin içine direkt girip oynayacaktır, sırıtmayacaktır. Servet'le Estigal'in karşılaşmasında arkadaşlar bunlara bir analiz şeklinde anlatmayacağım. Ben direkt bu karşılaşmaya KG var bekliyorum. Ben bu lige zaten biliyorsunuz çok fazla oynuyoruz, çok fazla bahis alıyoruz. Yani arkadaşlar Servet de zaten yani şu şekilde anlatayım. Bu tarz arkadaşlar takımlar bu ligden iki karşılaşma aldım bugün. Servette Estigal'in ve Lozan Sion karşılaşmalarını ikisine de KG var düşünüyorum. Arkadaşlar yani burada üçüncüyle yani ilk iki birazcık genel olarak fark atıyor. Sonuncu arasında yani ligin sonuna baktığınızda maksimum 10 puan falan böyle fark vardı. Gerçekten her takım birbirine çok eşit olduğu için her maç böyle gollü ve KG var şeklinde bitiyor. Yani bugün de gördük Luzern karşılaşmasında falan KG var vermiştim. Öyle yani. Son mesela bu Lozan karşılaşmasında adamlar Basel'e 2 tane attılar. Yani neden Sion'a atamasınlar? Sion'a baktığınızda arkadaşlar Sion da yani Young Boys'u yenmiş bir Sion'dan bahsediyorum arkadaşlar. Onlar da gol atabilir yani deplasmandayken. KG var çıkar. Çok rahat çıkar. Servet'le Estigal'in karşılaşmasını istiyorsanız ikisini kombinleyerek oynayabilirsiniz yani. Bunları KG var bekliyorum. Yani Zürich'e 3 tane atmış bir Estigalen'den bahsediyoruz arkadaşlar. Ne bileyim zaten baktığınızda her karşılaşmaları KG var şeklinde bitiyor. Hani şansımız da birazcık daha yaver giderse bugün arkadaşlar KG var çıkar diye düşünüyorum bu tercihlerde. Şimdi asıl tercihlerimize dönelim tekrardan. Fenerbahçe Sivasspor karşılaşmasından bahsedeceğim. Şimdi Fenerbahçe Sivasspor karşılaşmasını enine boyuna düşünerek anlatacağım arkadaşlar size. Fenerbahçe'de Nazım Sangare yok ve Serdar Dursun yok arkadaşlar. Transfer var Transfermarkt ve Maçkolik şeylerinden baktım. Milli arada arkadaşlar Fenerbahçe adına gerçekten ben iyi olabileceğini düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz takıma çok fazla yeni oyuncu geldi. Berisha'sıdır, Rossi'sidir, bilmem nesidir falan gerçekten Fenerbahçe iyi transferler yaptığını düşünüyorum ve bu milli arada da takıma adapte olabileceklerini düşünüyorum. Şimdi hafta içi arkadaşlar biliyorsunuz Frankfurt deplasmanına gidecek bir Fenerbahçe var. Pelkas geri döndü ama bu maç için açıkçası Pelkas'ı oynatırlar mı oynatmazlar mı? Belki bu maçta hani ikinci yarı Berisha'dır, Pelkas'tır falan onları alabilirler diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü yeni bir sakatlıktan çıktı o da. Berisha da tam olarak açıkçası adapte olabilir mi bilmiyoruz bu karşılaşmaya. Bu yüzden ben hani Fenerbahçe'nin kazanabileceğini düşünüyorum. Çünkü Sivas'ta arkadaşlar Leke James yok. Yani Leke James Sivasspor adına gerçekten önemli bir oyuncuydu. Antrenmanda omur iliğinde, omurga kemiğinde arkadaşlar iki tane kırık tespit edilmiş. Onun dışında Kayode de yok bu karşılaşmada. Yani Sivasspor'un gol atabileceği alternatifi yok. Bu yüzden Fenerbahçe arkadaşlar 4.5 alt 1 seçeneğinde kesinlikle kazanacaktır diye düşünüyorum ben. Şöyle bir olay var ama Fenerbahçe'nin arkadaşlar 3 tane stoperi milli maçlara gitmişti. Belki bir yorgunluk olabilir. Hani Fenerbahçe gol yiyebilir diye düşüneceğim ama gerçekten Sivasspor'un gol atmaya mecali yok şu an. Ondan sonra şey karşılaşmasından bahsedeceğim size. Trabzonspor Galatasaray karşılaşmasından bahsedeceğim. Ben bu karşılaşmada ana kombinimi alacağım. Ben bu maçta arkadaşlar KG var düşünüyorum. Bu maçta elinde bulunup konuşalım sizinle birlikte. Milli arada toplamda arkadaşlar milli oyuncularını konuşamadım. Pardon, Galatasaray 12 tane oyuncusunu arkadaşlar milli takımlara gönderdi. Bu yüzden çok büyük sıkıntılar çekebilir. Yani baktığınızda takımda sakatlıklar olsun, kart cezaları olsun falan önemli eksikleri de var Galatasaray'ın aslında. Yani bir de Muslera'nın arkadaşlar gece 5'te Uruguay'la maça çıkıyor. Bugün gelecek, yarın da şeye gidecek yani Trabzonspor Trabzon'a gidecek. Öyle bir maç trafiği var ve zaten şeyi biliyorsunuz Muslera bu aralar çok çok fazla hatalı goller yiyor. Yani bu yüzden ben açıkçası Galatasaray lehine sıkıntılı bir maç geçebileceğini düşünüyorum. Zaten Feghouli falan da yok bu maçta arkadaşlar. Yani şimdi Çiçaoğlu var, Morutan var, Kerem, Diagne arkadaşlar bu dörtlü gol atabilecek bir dörtlü. Ama arka kısmında gerçekten çok hatalar yapan bir defans kısmı var. Bu yüzden Galatasaray'ın gerçekten işi sıkıntılı. Trabzon'a baktığımızda hani ne olur ne biter tam bilmiyorum. Şimdi Bruno Peres, Abdülkadir falan arkadaşlar takıma döndü deniyor. Ve büyük ihtimal dönmüş. Yani Gervinho falan da arkadaşlar fizyoterapist eşliğinde çıkmış antrenmanlara. Bu maçta belki ikinci yarıdan falan alınabilir diye düşünüyorum. Ama bence arkadaşlar Trabzonspor'u gerçekten daha hazır bir şekilde gelecektir bu maçı zaten. Yani Nwakaeme, Bakasetas, Hamşik falan bence bu maçı alır götürür. Yani Molde maçlarında lige nasıl başladığını gördük. Roma maçlarında falan gerçekten Trabzon iyi işler çıkartmıştı.
Bu yüzden KG var düşünüyorum ben. Lyon Strasbourg karşılaşmasında arkadaşlar ben Lyon'a burada küçük bir parantez açmak istiyorum. Lyon'u ben kutlamak istiyorum. Neden diye soracak olursanız Lyon arkadaşlar yıllardır hiçbir zaman hücum oyuncusu eksiği çekmedi. Yani Juninho'sudur, Lacazette'sidir. Yani Juninho bayağı eski tabii de Lacazette vardı. Ondan sonra ne bileyim Depay vardı, Dembele'sidir. Şimdi falan gerçekten her zaman kaliteli isimler buldu kendi adına bitiriciliğiyle. Şimdi arkadaşlar Lyon'a Shaqiri geldi. Yani düşündüğümde gerçekten bu takıma Shaqiri oturur abi. Yani Shaqiri gibi hızlı bir oyuncu. Euro 2020'de de gördük, 3 gol bir asistle İsviçre'yi gerçekten çeyrek finale kadar taşımıştı. Lyon'a gerçekten iyi işler başarabilecek bir oyuncu olarak düşünüyorum ben Shaqiri'yi de. Bu yüzden ben bu karşılaşmada Lyon'un 2 gol atarını oynayacağım arkadaşlar. Ev sahibi 1.5 üst çok mantıklı duruyor. Bu şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında Roma Sassuolo karşılaşmasından bahsedeceğim. Burada da arkadaşlar ben Mourinho'yu kutlamak istiyorum. Gerçekten Mourinho da güzel bir kadro kurdu. Pellegrini, Perez, ondan sonra Mkhitaryan falan, zaten Mkhitaryan'ı şeyden biliyor. United'dan kendi oyuncusuydu o zamandan da gelme. Abraham falan gerçekten Roma arkadaşlar müthiş bir kadro kurdu bu senede. Serie A'da ben de varım dedi ve hani gollerinde de maçlarında da görüyoruz arkadaşlar, gerçekten çok iyi ilerliyorlar. Ben bu yüzden arkadaşlar Roma'nın bu karşılaşmada da kazanabileceğini düşünüyorum ve Roma'nın kazanını bence gayet olur bir oran verilmiş 1.41 orandan. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Roma'nın şu ana kadar izlediğim tüm karşılaşmalarını ilk yarıda tutuk bir Roma var. Daha sonradan açılan bir Roma var. Hani birazcık daha risk almak isteyenler tabii ki de ikinci yarı daha çok gol olur da alabilirler. Yani baktığınızda şu iki karşılaşmada da aynı şekilde, yani şu karşılaşmada zaten ilk yarı 0-0 bitmişti. Trabzonspor karşılaşmalarında olsun, Fiorentina karşılaşmasında falan olsun, tüm goller ilk ikinci yarı çıktı. Böyle bir seçenek de var önünüzde, istiyorsanız değerlendirebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar Real Madrid Celta Vigo karşılaşmasından bahsedeceğim. Sonra küçük küçük diğer karşılaşmalardan bahsedeceğim size. Real Madrid Celta Vigo karşılaşmasında arkadaşlar Real Madrid lige bir anda fırtına gibi başladı gol konusunda. Alaves'e 4 tane attı, Levante'ye 3 tane attı. Real Betis'e de o kapalı savunmaya karşı bir tane gol atıp yattı ve kazandı açıkçası. Real Madrid arkadaşlar ben evindeyken kesinlikle kazanacağını düşünüyorum. Yani biliyorsunuz Bernabeu da kapalıydı uzun bir süredir.
Bu yüzden Bernabeu'nun açılışında da arkadaşlar Real Madrid kesinlikle şov yapacaktır diye düşünüyorum. Zaten bu sene gerçekten hani daha önce geçen seneden konuşuyor olsak Barcelona mesela Real Madrid'de daha üstündü. Ama bu sene işte Barcelona falan çok fazla kan kaybetti. Real Madrid'de arkadaşlar önemli oyuncuları var. Hani Mbappe falan da konuşuluyor. Eğer gelirse zaten müthiş olur Real Madrid. Ama şu anki kadrosu da gerçekten iyi bir kadrosu var. Yani Benzema'sıdır, Junior'dır falan. Şimdi Hazard da arkadaşlar takıma artık yavaş yavaş ritmini buluyor. O da bir katkı yaratırsa zaten bu maçı alır götürür diye düşünüyorum. Baktığınızda arkadaşlar maç sonucu 1'in 1.27 oranı var ama 1.5 üst 1 kesinlikle bu karşılaşma için değerlendirebilir. 1.40 oranı var arkadaşlar. Şimdi diğer karşılaşmalara bahsedeceğim. Diğer karşılaşmalar ne karşılaşmaları falan diye soracak olursanız ben dedim bayağı burada analiz yaptım aslında. Ama bugünden sonra bir çıkartasım geldi bunları. Neden? Çünkü ulan Premier Lig'de bugün gördüğünüz gol olmadı ya. Resmen gol olmadı. Çok ilginç bir gündü. Yani ben mesela bugün Liverpool karşılaşmasında arkadaşlar 2.5 üst bekliyorum. Yani neden 2.5 üst bekliyorum? Hemen onu da anlatayım ben size. Leeds United arkadaşlar 3-3-3-1 taktiğiyle 3-3-3-1 taktiğiyle çıkıyor. Yani baktığınızda Bamford, Jack Harrison, ondan sonra Rafinha falan gerçekten müthiş oyuncular. Leeds United adına. Liverpool'da da baktığınızda arkadaşlar Chelsea maçında olsun, Burnley maçında falan olsun gerçekten çok fazla kaleye giden oyuncular var zaten Mane ile Salah'la çok iyi goller bulabiliyorlar ve benim anlamadığım Matip'le Van Dijk şu aralar gerçekten sıkıntılı. Kalelerinde de çok fazla gol değil atak görüyorlar. Yani Leeds United açıkçası Liverpool'a da gol atabilir. Buradan arkadaşlar ben 2.5 üstün çıkabileceğini düşünüyordum ama buraya eklemedim. Onun dışında hangi tercihler var hepsini anlatayım arkadaşlar size. Aklınıza yatıyorsa o karşılaşmaları da alabilirsiniz diyorum. Standard Liège Seraing karşılaşmasında KG var bekliyorum arkadaşlar. Liège'in çok kötü savunması var. Bir maçta 5 yiyor, bir maçta 4 yiyor falan böyle. Ama bir şekilde de gol atıyor. Seraing de en son Eupen'i biliyorsunuz deplasmanındayken 2-1 yenmişti. Bu yüzden ben Liège'de gol atacağını, Liège'de arkadaşlar deplasmandayken gol atar diye düşünüyorum. Udinese karşılaşmasında deplasman 1.5 üst düşünüyorum. Ondan sonra Schalke maçında KG var. Lens maçında deplasman 1.5 üst. Montpellier maçında KG var. Genoa maçında KG var şeklinde tercihlerim var. Ama bunları arkadaşlar dediğim gibi bugüne almıyorum. Gerçekten dünkü o hani şeyden sonra birazcık daha güvenim kırıldı diyebilirim o kadar karşılaşmayı. Almama kararı aldım en azından bugünlük. Daha sonra tekrardan birazcık daha ekle ekleye gideriz diyorum. Bugünün arkadaşlar kombinini anlatmadan önce hemen küçük bir şeyden bahsedeceğim. Biliyorsunuz katılı grubumuz var arkadaşlar. GORATİPS sayfasına geldiğinizde katıla tıkladığınızda buradan katıla gelebilirsiniz. Burada kendinize uygun arkadaşlar şeyleri seçerek katıla tıklayıp buradan gelebilirsiniz. Gerçekten burada da güzel işler başarıyoruz. Bugün mesela bir Kasa katlamaya başladık orada da biliyorsunuz geçen sene çok fazla kasa katlama kombinlerimiz oluyordu. Yani 11-12 kupon üst üste kasa katlamamız hiç yatmadan gitmişti. Ondan sonra 11-12 maç böyle NBA kuponlarımız falan hiç yatmadan gitmişti. Güzel ilerliyorduk arkadaşlar orada da. Buraya da başladık ve bugün de büyük ihtimal kazanacağız. Eğer Beşiktaş kazanırsa Beşiktaş'ın kazanırıyla şeyin Bayer Leverkusen'in gol atarını mesela kombinlemiştik. Onları da şey yapmıştık dediğim gibi bir kasa katlama kuponu şeklinde 1.40 oranı vardı. Bu şekilde 1.40 oran yakalaya yakalaya ilerleyeceğiz. Sizi de beklerim bu kasa katlama serilerini arkadaşlar. Şimdi ben Trabzonspor Galatasaray maçını arkadaşlar kesinlikle bir KG var bekliyorum. Kesinlikle bir KG var bekliyorum. Real Madrid Celta Vigo karşılaşmasına da 1.5 üst 1 bekliyorum arkadaşlar. Ben bunların ikisini kombinleyerek oynayacağım. Siz de bu şekilde oynayabilirsiniz. Tekrardan arkadaşlar bugün için gerçekten kusura bakmayın. Güzel olmadı, güzel sonuçlar alamadık ama bugün alacağımızı inanıyorum dediğim gibi. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.